Mesude, kalk kızım bir elini yüzünü yıka, bir şey yap. Toparla kendini ya. Bak vallahi babanın arkasından çocuğu da yolcu edeceğiz ha. Tövbe tövbe. Bak acayip bozuşuruz sonra kızım.
Sen yatıya da kalacaksın herhalde çocuğum. Burası cenaze evi oğlum, misafirhane değil. Hadi evine bak. Hadi, hadi.
Mesude abla, bir şeye ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı? Ben gelirim. İstersen kapıdan değil bacadan gir doktor. Kaybettin. Hem de öyle bir kaybettin ki bitti. Ben ne çektiysem aynısını çekeceksin. Ha benim bile bir parçacık umudum kaldı şuramda. Ama sende o bile yok. Buyur geç.
Hadi gel birader gidelim.
Allah Allah. Ömer Bey?
Gülru. Babanı kurtaramadım. Onu kurtaramadım. Ama onu ben öldürmedim. Babanı ben öldürmedim Gülru. Babanı kurtaramadım. Ama onu ben öldürmedim. Gülru yüzüme baksana. Babanı ben öldürmedim. Onu ben öldürmedim. Gülru söylesene, babanı ben öldürmedim. Öldürmedin desene Gülru. Gülru. Ben öldürmedim onu. Senin ne işin var burada? Senin ne işin var burada? Sen katilsin! Sen katilsin! Sen katilsin! Dokunma ona! Git buradan! Git buradan! Sen babanı ben öldürmedim. Gülru konuşsana. Söylesene Gülru. Dokunma! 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 Babanı ben öldürmedim Gülru. Konuşsana Gülru.
Git. Git. Git! Git Ömer, git! Söylüyorum işte, duyuyor musun? Git! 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 Git hayatımdan git! Kalbimden git! Anılarımdan bile git! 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 Git!
Lütfen dur konuşalım Ömer. Ömer lütfen. Senin suçun değildi. Senin suçun değildi. Ablam. Gel ablam yanımıza.
İstemem.
Ablam. Gel. Ben istiyorum. Hadi gel.
Affet beni baba. Ne olur affet beni. Ne olur.
Çiçek. Yapma ablacığım ne olur. Yapma bir tanem. Hadi uyu biraz bak sabah oldu hiç uyumadın. Hadi bir tane.
Sürpriz. Acaba babam fotoğrafları görünce ne yapacak Çiçek? Ha?
Yonca hemen ver bana telefonu hemen.
Ay, Taner Bey ile Çiçek Hanım'ın aşk kaçamağından şok görüntüler. Flash, flash, flash.
Yonca gebertirim seni, hemen telefonu bana ver hemen.
Taner'den ayrılacaksın. Yoksa bu fotoğrafları babama göstermek benim için apayrı bir zevk olacak Çiçek.
Gözüyle gördü değil mi? Gösterdin. Gösterdin değil mi?
Gösterdin değil mi babama?
Ne oluyor ya?
Gösterdin değil mi Allah'ın cezası? Çiçek, kim öldürdü şimdi babamı? Çiçek, kim öldürdü babamı?
Çiçek ne
Kim öldürdü şimdi babamı söyle.
Çiçek, Şuraya ne diyorsun ya?
Kim öldürdü?
Allah Allah, ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Fotoğrafları o göstermiş.
Ne fotoğrafı, ne diyorsun sen?
Taner'le bizi öpüşürken çekmiş. Tehdit etti. Ayrıl yoksa babama gösteririm dedi. Sen gösterdin değil mi? Gösterdin değil mi babama?
Yapmadım de. Yapmadın. Göstermedin babama. Babama. Bize. Kendine. Hepimize kıymadın. Söyle. Kıymadım de.
Yapmadım. Yapmadım. Ben yapmadım. Yapmadım. Ama...
Ama?
Ama ne ama? Kim? Söyle.
Bilmiyorum. O fotoğraflarla ne yaptı bilmiyorum.
Kim ne yaptı? Yonca kim ne yaptı?
Gülfem. Fotoğrafları o aldı. Ama onun telefonundaydı.